Ve sadece Kürt halkının, Kürt evlatlarının değil, Türkiye'de bütün halkların canı yandı. Çünkü şu an Türkiye'de Erdoğan'ın kirli ve kanlı savaşı uğruna cenazenin gitmediği şehir yok neredeyse. Ve çıkıp yüzsüzce diyor ki biz bunu halkın can mal güvenliği için yapıyoruz. Halkların demokrasi ve barış içinde yaşaması için yapıyoruz. Ve buradan bir kez daha söylüyoruz. Senin demokrasi anlayışınla insanlığın gerektirdiği demokrasi anlayışı bu değil. Eğer sen kucağında bebeğiyle maşallah edini vurup terörist ilan edebiliyorsan, otuz beş günlük Muhammed'i terörist ilan edebiliyorsan, halkın can ve mal güvenliğine kastediyorsan, biz seni neden tanıyalım? Sana niye güvenelim? Bu halka güven vermek zorundasın.
Gördüm ben, gördüm. Vurma, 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 vurma. Hayır.